Saygıdeğer Kılanlı hemşehrilerim, hepinizi hoş geldiniz, saygı ve sevgilerimi sunarım. Halil Özcan, Aktoprak Belediye, MHP Belediye Başkan Adayı. Bu günümüzde bizlere aranızda görmekten gerçekten mutluluk duydum. Bu hizmetleri bize sunan başta Kılanlar Derneği Mehmet Dönmez teşekkürlerimizi sunuyorum. Hepinize saygı ve sevgiler. Şimdi bugünleri daha iyi, daha birbirine kaynaşma olarak kaynaşmasını istiyorum. Bu bir seçimdir. Birileri birilerinin yanına gelip mutlaka aday olacaktır. Yani iyi yaptın, kötü yaptın. Bu demokrasilerde her zaman vardır. Ya bugüne kadar Kılan Belediye'de belediye başkanlığı yapmış olan insanlarımız var. Kimisi rahmetli oldu. Onlardan dolayı bütün belediye adına hizmet etmiş, bütün belediye başkanlarının da bu hizmetlerde mutlaka hizmetleri vardır. O yüzden kendilerine teşekkür ediyoruz. Sevgilerimizi sunuyoruz. Şimdi bugünlerin daha iyi olması için 29 Mart akşamı sabah seçimler vardır. Bizim için kimse birbirleriyle kötü olmasın, birbirleriyle kırgınlık olmasın. Bu bir yarıştır, bu bir seçimdir. Biri kazanacak, biri kaybedecek. Ama kazanan daima Aktopraklı olacaktır. Bunu samimiyet gözümle söylüyorum. Hepinizi teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum efendim. Sağ olun, var olun.